Nobel Barış Ödülü adayı, dünyaca ünlü yazar Akif Manaf'ın Sır Nedir ve Nasıl Algılanır isimli kitabından insanlığa ilk defa sunulan bilgeliği bu videoda sizlerle paylaşacağız. Sır keşfi. Sen de onun içine girmeye başladığında o sırla temasa geçeceksin. Ve o sırla temasa geçmeye başlayınca çok önemli başka bir sırrı keşfedeceksin. Bilinen kısmını ve o zaman da bilinemeyen kısmıyla temasa geçeceksin. Aşk sırrı. Aşkın sırrı. Herkeste aşk özlemi var. Bunu tam olarak bilmiyorsun. Bu bilinemeyen bir şeydir. Ama herkes sevilmek ve sevmek istiyor. Belki de sevmek aklında yok. Ama sevilmeyi herkes istiyor. Sokaktaki kediyi bile sevmeye başlasan bayılır. Her canlı varlıkta sevgi özlemi var. Ama kendini buna açamıyorsun. Çünkü aşkın sırrını bilmiyorsun. Aşkın sırrı sana açılmamış. Onu öğrenemezsin. Onun sana açılması gerekiyor. Ve onun sana açılması için önce sen ona açılacaksın. Sen onu keşfetmek, bilmek isteyeceksin. Onun farkına varmak isteyeceksin. Nasıl o sırra ulaşabilirsin? Nerede o aşk? İnsanlar onu dışarıda arıyor. Herkes. Şunu defalarca duyduk. Aşık olmak istiyorum. Nasıl olabilirim? Veya hayatımda hiç aşk yaşamadım. Neden? Birçok insan şunu soruyor. Başkalarının aşk yaşadığını görüyorum. Ben neden yaşayamıyorum? Neden aşık olduğumda acı çekiyorum? Çünkü sen aşkın ne olduğunu bilmiyorsun. Onun sadece ters yansımasını biliyorsun. Nasıl aşık olacağım diye soruyorlar. Kendindeki aşkı keşfederek. Onu başka yerde araman gerekmiyor. Aşkın sırrı budur. Aşkın sırrını bilince sen de o bilinemeyen mutlak aşka yaklaşıp onunla temasa geçeceksin. İşte senin özünde aşk mevcuttur. Sadece onunla temasa geçmen gerekiyor. Ama bir de ipucu gerekiyor. Nasıl olacak? Kendini severek. Önce kendini sevmelisin. Ondan sonra başkalarını sevebilirsin. Daha sonra başkaları seni sevmeye başlayacak. Bunun farkına var. Kendini gözlemle. Sor kendine. Bak kendine aynada ve sor. Ben kendimi seviyor muyum? Bazen insan bunu sorunca sevecek bir şey bulamıyor. Birine sordum. Sen kendini seviyor musun dedim. Düşündü ve kendimin neyini seveceğim dedi. Dürüstçe bir cevaptı. Peki insan neden bu hale gelmiş? Neden kendinde sevecek hiçbir şey bulamıyor? Çünkü özündeki aşktan, özündeki sevgiden o kadar uzaklaşmış ki.
Özündeki sevgiye o kadar yabancılaşmış ki, tek bildiği şey o sevginin ters yansıması. Ona nefret deniyor. Bunu defalarca duydum. İnsanlar diyor ki, ben nasıl insanları sevebilirim? Ben onlardan nefret ediyorum. Sır çözümü. Bunu nasıl çözeceğiz? Bu sır nasıl çözülecek? Bu sır şöyle çözülecek. Sen her gün kendini gözden geçireceksin. Her sabah aynaya bakacaksın ve kendine bakıp sevecek şeyler bulacaksın. Sevilecek şeyler kesinlikle var. Çünkü sen ebedi varlık olarak sahip olduğun bu geçici bünyenin derinliklerinde aşkla dolusun. Bunun kanıtı sevgi üzerine var olan düşüncelerin, isteklerin veya isteksizliğindir. Sevgi konusu ortaya çıkınca tarafsız bir insan bulamazsın. O ya sevginin lehine ya da aleyhine konuşacak. Herkes her şey sevgiyle ilgilidir. Çünkü bu varoluşun sırrı aşktır. Siz mutlak aşkın kıvılcımlarısınız. O yüzden aşk o kadar önemli. Televizyon kanallarında bile tüm diziler aşkla ilgili. İnsan aşksız yaşayamıyor ve yaşayamaz da. Çünkü sen aşkın tezahürüsün. Ama bu kişiliğe bürünerek, bu maddi evrenin içindeki oyunlara girerek aşk sırrından uzaklaşıyorsun. Aşkı unutuyorsun. Sonra onu ortaya çıkarmak için çabalıyor ve tatsız olaylar yaşıyorsun. İşte aşk sırrı ile temasa geçmenin ilk adımı kendini sevmeye başlamandır. Bazen zor gelebilir, devam etmek gerekir. O zaman kendinde sevecek şeyler göreceksin. Kendini sevmeye başlayacaksın ve bu bir atlama taşı olacak. Ondan sonra kendi özüne doğru atlayacaksın. Aşkın içine dalacaksın. Onu dışarıda arama. Aşkın sırrı senin özündedir. O sır ile temasa geçince, onu keşfedince, kendini ona açınca aşk da kendini sana açmaya başlayacak. Bir temas oluşacak. Sır yaşamı, sırrı yaşamaya başlayacaksın. Peki aşk sırrını yaşadığın anı nasıl bileceksin? Bunun özelliği nedir? Özelliği şudur. Gördüğün her canlı varlığı sevmeye başlayacaksın. Herkesi, nedensizce, bir neden aramayacaksın. Bir neden gerekmeyecek, sadece seveceksin. Çünkü senin doğan budur. Ama o doğa bozulunca insan seçmeye ve yargılamaya başlıyor. Hoşlanıyorum ve hoşlanmıyorum diye karar veriyor. Bu benim tipim, bu ise benim tipim değil diyor. Buna tipos hastalığı diyoruz. Bir psikoz var, bir nevroz var, bir de tipos var. Kendi tipini arama hastalığı. Kişi tipini arıyor. Sonra ne oluyor? Sonra kavga, gürültü, sıkıntı, bazen de cinayet işleniyor. İşte tipindi, ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Çünkü bu bir tipos hastalığı. O yüzden bunu aşmalısın. Tipini arama. Sadece karşındaki insanların gözlerinin içine bak. Orada kendi özündeki aşkın yansımasını göreceksin. Çünkü sadece insanlar değil, bütün canlı varlıklar birbirleri ile aşk bağlantısı içindeler. Siz ebedi mutlak aşk enerjisinden tezahür ettiniz. Aynı kaynağın çocuklarısınız, aşk çocukları. O yüzden hepinizin arasında o bağlantı var. Başka bir şey yok. Ama sen başka gözle bakınca o dönüşüyor. Aynı şey sadece ters dönmüş oluyor. Sevgi ve nefret oluşuyor. O yüzden hoşlanma ve hoşlanmama var. O yüzden eğer kendinde bu hoşlanma ve hoşlanmama ikiliğini görüyorsan, aşk sırrını keşfetmedin demektir. Aşkla temasa geçmedin. Hala dönüşmüş tezahürlerle oynuyorsun. Her şey bir oyun. Sen de oynuyorsun. Çocukken ne yapıyordun? Oynuyordun. Sonra büyüdün ve oynamaya devam ettin. Oyunlar ciddileşti, hayat sıkıntılı ve sıkıcı oldu. Çünkü sen çok ciddi oldun ve çok ciddi bir şekilde tipini arıyorsun. Ve bulduğun bütün tipler sana hoş olmayan şeyler yapıyor. İşte bütün bu arayışlardan özgürleşmen gerekiyor. Herkesin gözlerinde özündeki aşkı görebilirsin. Sır yaklaşımı. Sır ile temasa geçtiğin bu şekilde anlaşılacak. Tekamül ettiğini, sırra yaklaştığını bu şekilde anlayacaksın. Artık hoşlandığın ve hoşlanmadığın insanların sayısı azalmaya başlayacak. Herkese aynı sevgiyle akacaksın. Ama bil ki sır olan aşk duygusallık değildir. Bildiğin, alıştığın o duygusallık sadece sevginin yan ürünüdür. İnsan sevgiyi unutunca hayatını duygusallıkla geçiştiriyor. O gerçek sevgi değil. O sadece bir maske. O yüzden bütün duygusal yaklaşımlardan kurtulman gerekiyor. Onu artık bırakacaksın. Bütün o suni şeyleri bırak. Kendin ol. Aşk sırrıyla temasa geç. O zaman aşk akacak. Onun içinde duygusallık olmayacak, gerçek sevgi olacak. Gerçek sevginin bir şova ihtiyacı yok. Gösteriş yapmak gerekmiyor. Senin içinden aşk akınca herkes onu hissedecek. Onu dile getirmek gerekmiyor. Seni seviyorum demen gerekmiyor. Duygusallık şudur. Kişi seni seviyorum diyor ve karşılığında ben de seni seviyorum cevabını bekliyor. Sevdiğin insanların seni özlemesini bekleme. Sen onlara sevgini beklentisizce ver. Sadece akışın içinde ol. Eğer aşkın sırrını yaşamak istiyorsan hiçbir şey bekleme. Çünkü gerçek sevginin özelliği budur. Eğer onu beklemezsen o sana doğru akacak.
Paradoksal bir durum. Ama eğer onu beklersen o akış kesilecek. Senin beklentin o akışı kesecek. Bu mantıksız gelebilir. Ama sır olan her şey zaten mantığın ötesindedir. Sır açılımı. Sen sırra yaklaştıkça dünyevi mantık artık çalışmayacak. Mantıksızlık devreye girecek. Eğer mantıksızlığı göremiyorsan, mantıksızlığı sevemiyorsan ve ondan kaçıyorsan, o zaman sır kendini sana hiçbir zaman açmayacak. Çünkü sırrı algılamak mantığın ötesine geçmek demektir. Sır hiçbir mantığa sığmaz. Aşkın sırrı şundan ibarettir. Sen hiç kimseye aşkını ifade etmeyince, hiçbir beklentin olmayınca, kimseden sevgi beklemeyince ama için sevgiyle dolup taşınca, onu herkese verince, o senden herkese akınca, herkes de seni sevmeye başlayacak. Bu mantıksız. Bu dünyevi mantığa sığmıyor. Çünkü dünyevi mantığa göre seni seveni seviyorsun, değil mi? Seni sevenleri sen de seviyorsun. Peki seni sevmeyenleri seviyor musun? Sana aptal diyenleri seviyor musun? Senin yüzüne tükürenleri seviyor musun? Sevmiyorsun. İşte mantık budur. Ama mantıksızlık şudur. Sana hakaret edenleri de seviyorsun. Onlar sende nefret uyandırmıyor. İşte o zaman sevgi akmaya başladı demek. Nefretin yokluğu sevginin gerçekliğinin bir kanıtıdır. Bu şekilde anlayacaksın. Senin anladığın her şey terstendir. Düz anlayamıyorsun. Çünkü sırdan uzaklaştın. Doğallığa yabancılaştın. O yüzden hep tersten gitmek zorunda kalıyorsun. Nefretin yokluğunu görünce bil ki sevgi içinde var oldu demektir. Eğer kimseden nefret etmiyorsan demek ki herkesi seviyorsun. İşte o gün en büyük mantıksızlığın gerçekleştiğini göreceksin. Herkes sana sevgiyle davranmaya başlayacak. Sende nefret olmayınca onlardaki nefret de tetiklenmeyecek. Sır dolu yaklaşım. Sende şiddet olmayınca başkalarındaki şiddet de tetiklenmeyecek. Sende öfke olmayınca kimsedeki öfkeyi de tetiklemeyeceksin. İşte sır dolu yaklaşım budur. Mantıksız yaklaşım bundan ibarettir. İşte o zaman sırra hazır olacaksın. Sır ile temasa geçmek için, bilinemeyen sırrı hissetmek için, onu içine almak için hazır olmalısın. Sır senin için o zaman hazır olacak. Sır seni içine alınca sen de onu hissetmeye başlayacaksın.
Onun mükemmelliğini hissedince, sır ile temas oluşunca ve onu yaşamaya başlayınca artık sırrı çözmek gibi bir derdin de kalmayacak. Oysaki insanlık asırlardır sırrı çözmekle meşgul. Çoğu insanın sırra tepkisi sırrı çözmek şeklindedir. Sıradan insan sırrı sevmez, sırra karşıdır ve sırra düşmanca davranır. Yani istisnasız olarak aydınlanmamış her insan bir sır varsa hemen onu öğrenmek ister. Herkes herkesin sırrını öğrenmek ister. Bu sıradan insanın yaklaşımıdır. Sıradan insan sır nedir bilmek ister. Ama sıra dışı yaklaşım nedir? Sıradan insan sır peşinde, sıra dışı insan ise sır eşiğindedir. Sıra dışı insan kimsenin sırrı ile ilgilenmez. Örneğin biri gelir ve benim büyük bir sırrım var, kimseye açıklamadım, size söylemek istiyorum der. Sakın söyleme cevabını alır ve şaşırıp kalır. Nasıl yani? Kime söylemek istesem bilmek ister. Nasıl bilmek istemiyorsunuz der. Gerekmez, sır sana kalsın, sırrını açıklama cevabı verilir. İşte sen de bu hale gelince, bu kıvama erişince sır sana kendini açmaya başlayacaktır. Sır sana doğru akmaya, sana doğru taşmaya başlayacaktır. O zaman onu hissetmeye ve algılamaya başlayacaksın. Yani sırrın sana açılması, senin ona açılmanla başlayacak ve devam edecek. Kolay gelsin.